Sevgili Peygamberimiz yeme içme ile alakalı bir hadis-i şerifte şöyle buyurmakta. Bismillah de, sağ elinle ve önünden ye. Bir başka hadis-i şerifte de sevgili Peygamberimiz bizlere şöyle buyurmakta. Önce elleri yıkamak yemeği bereketlendirir diye beyan edildiğini gördüm. Ve bunu sevgili Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e anlattım. Şöyle dedi: Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak yemeğin bereketini artırır. Bir başka hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmakta. Bir adam evine girdiğinde ve yemek yerken Allah'ı yad ederse şeytan avanelerine
Burada sizin için barınacak yer, yiyecek yemek yoktur
der. Eğer o kimse evine girdiğinde Allah'ı yad etmeyecek olursa şeytan avanelerine
barınacak yer buldunuz. Eğer yemek yerken Allah'ı zikretmezse yiyecek yemek buldunuz
der buyurdu.